Uyumalarını bekleyeceğiz. Siz arabada kalıp etrafı keseceksiniz. Biz Memo ile içeri girip kız alıp çıkacağız.
Bana bakın, kıza en ufak bir zarar gelmesin. Yoksa var ya Rüstem abi bizi harcar ona göre.
Memo, oğlum kızı zaten biz alacağız, onlar değil.
He, doğru söylüyor.
İyi geceler. İyi geceler.
Çıktı. Çıktı çıktı. Taybars. Bak bak. Kız üst katta.
Ha, güzel. Tamam. Bütün ışıklar sönünce yarım saat daha bekler gireriz.
Vay be Esin. Ne badireler atlattık kız seninle. Bu Ludmila da sonuncusuydu. Yani tam maç bitti derken 90. dakikada yedik gol ama uzatmalarda çevireceğiz maçı inşallah. Yarın emniyette bitecek bu iş. De benim zerre uykum yok, onu ne yapacağız ya? İki tane de uyku hapı içtim ama hiç ya bağımsız.
Yeter bu kadar beklediğimiz. Girelim artık.
Tamam.
Maskeni tak.
Abi hazırım ben. Benim lan benim, korkma Memo.
Gerizekalı. Bu ne oğlum?
Abi ne var ya, mis gibi kuru kafa maskesi işte. Hem gören tehlikeli olduğumuzu anlasın.
Lan salak. Amaç görünmemek değil zaten. Parlıyor oğlum bu. Git değiştir şunu.
Başka yok ki.
Yürü lan yürü. Allah'ın idiotu. Yürü.
Abi gel abi gel. Burası alçak. Yok abi. Bak benim cüzdan burada.
Cüzdan değil bu salak. Maymuncuk.
Abi bir şey merak ediyorum. Sen bunda kapıyı açıyorsun ya. Niye buna kapıcık değil de maymuncuk diyorlar?
İkiniz de iyi insanlarsınız. Ama ben memlekete dönmem. Benim burada kalmam gerekiyor. Mecburum. Evli kalmam gerekiyor. O yüzden kaçmalıyım. Şevkat uyumamış. Kapıdan çıkamam ben.
Gelen giden var mı?
Yok abi. Kimse duymadı galiba.
Ya oğlum sen ne uyuyorsun ya? Ulan bir devrilmeden ayakta dur lan.
Abi kapıyı açıyorsun. Niye söylemiyorsun açtığını?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi aynada bir anda kuru kafa görünce korktum, ne yapayım?
Biri duyduysa yemin ederim öldürürüm seni.
Duymamıştır.
Git etrafı kolaçan et. Bak bakayım buradan. Tamam abi hadi. Hep sende zaten.
Abi kız içeride uyuyor.
O zaman Lütfi de bu tarafta. Hadi gel onu paketleyelim, bir an önce çıkalım. Tamam hadi. Şişt. Dikkat et. Eğer zarar verirsek ikimiz de ölmüş demektir.
Tamam. Sen baş tarafına geç, ben ayak tarafına geçiyorum.
Tamam Memo hadi. 1, 2, 3. Kız kaçmış oğlum.
Kaçmış.
Kaçmış.
Hadi koş.
Koş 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 koş.
Abi kız buradan kaçmış.
Buradan mı kaçmış? Koş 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 koş.
Abi ne yapacağız? Rüstem abinin yanına eli boş gidersek var ya, yemin ediyorum Rüstem abi bizi duvara çiviler.
Yolda giderken lokum yaptırır götürürüz. Öldük oğlum biz. Hadi bir an önce gidelim, cezamızı çekelim.
Abi bence hiç gitmeyelim Rüstem abinin yanına. Bak arabayla buradan Meksika sınırına geçtik mi gerisi kolay. Yırttık demektir.
Yürü lan. Nereden buldunuz lan bunu?
Abi dışarı çıktığını gördük. Paketleyip aldık arabaya.
Oğlum adamsınız lan siz. Adamsınız vallahi. Ölümden aldınız lan bizi.
Yeter bu kadar mavra, gidelim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.